Merhaba. İşitme Engelliler Haber Bülteni ile karşınızdayız. Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim'e yönelik büyük saygısızlığa tepkiler sürüyor. İsveç'teki Türkler Türk Büyükelçiliği önünde gösteri düzenledi. Yapılan saygısızlık bir kez daha kınandı. İsveç'teki provokasyon Amerika Birleşik Devletleri, Ürdün, Yemen, Irak, Bangladeş ve Filistin'de de protestolarla kınandı.
İsveç'teki Türkler Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim'e saygı programı düzenledi. İsveç Diyanet Vakfı Din Görevlisi Serdar Bükme Kur'an-ı Kerim okuyarak dua etti. Türkiye'nin Stockholm Büyükelçisi Yönet Can Tezel yapılan saygısızlığı kınadı. Milyonlar gibi, hatta milyarlar gibi biz de bu eylemi kınıyoruz dedi.
Zihni epey bulanık bir şahıs, milyonların mensup olduğu İslam dinine hakaretler yağdırdı, Kur'an-ı Kerim'i yaktı. Bu şahıs, İsveç yasalarını kötüye kullanarak, uygulamadaki açıkları istismar ederek evrensel bir değeri ihlal etti.
Amerika Birleşik Devletleri, Ürdün, Yemen, Irak ve Bangladeş'te de protesto gösterileri vardı. ABD'nin New York kentinde yaşayan Türk toplumu, Uluslararası Demokratlar Birliği'nin organizasyonunda bir araya geldi. Grup, İsveç Başkonsolosluğu'nun önünde Türkçe ve İngilizce basın bildirileri okudu. İslam'a yönelik saldırılara tepki verildi. Amerikan İslam İlişkileri Konseyi, İsveç hükümetine Kur'an-ı Kerim yakılması olayını kınaması çağrısında bulundu. Ürdün'de gösterilerin merkezi başkent Amman'daki İsveç Büyükelçiliği yakınlarıydı. Gösteriye katılan milletvekili Salih El Armuti, Türkiye uluslararası toplumun sessizliğine karşı örnek bir duruş sergilemiştir diye konuştu. Yemen'in başkenti Sana'da da binlerce kişi İslami sembollere ve kutsallara hakaret edilmesine karşı sloganlar attı, Müslümanlara bu tür saldırılara karşı harekete geçmeleri çağrısında bulunuldu. Irak'ın başkenti Bağdat'ta da göstericiler tepkilerini İsveç Büyükelçiliği önünde dile getirdi. İsveç'te Kur'an-ı Kerim'e yönelik saygısızlık büyük suç, buna sessiz kalınmamalı yazılı pankartlar taşındı. Bangladeş'te de Cemaat-i İslami Partisi üyeleri tepkilerini dile getirdi. Başkent Dakka'da bir araya gelen grup sloganlar attı, olayı protesto etti. Gazze'de yaşananlara tepkisiz kalmadı. Onlarca öğrenci Filistin Eğitim Bakanlığı'nın genel merkezi önünde toplanarak protesto gösterisi düzenledi. Endonezya'da olaya sert tepki verdi. İsveç elçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı.
Kamu kurum ve kuruluşlarına ödenmemiş borçların yapılandırılmasına yönelik paketin ayrıntılarını Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati açıkladı. Yapılandırılan borçlar 48 ay eşit taksitli ödenebilecek. Şirketlere matrah artırımı ve işletme kayıtlarının düzeltilmesi imkanı verilecek. TOKİ tarafından konut ihale edilen yapım şirketine damga vergisi istisnası getirilecek.
Vergi ve prim borçları başta olmak üzere çok sayıda kamu kurum ve kuruluşuna süresinde ödenmemiş borçların cezaları kaldırılarak ödenmesini hazırlıyoruz.
Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı borç yapılandırma paketiyle 2000 liranın altındaki vergi borçları silinecek. Yapılandırılan borçlar taksitle 4 yılda ödenebilecek. Borçlarını daha kısa sürede ödemek isteyenler için farklı avantajlar sağlanacak.
Yapılandırılan borçlar peşin ödenirse yurt içi üfe tutarının %90'ından da vazgeçiyoruz. Sürdürülebilir yatırımlar yapmanızı öneriyorum.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, borç yapılandırma paketinin ayrıntılarını İzmir İş Dünyası toplantısında açıkladı.
Vatandaşın ve sıcak hava dalgası.
Pakette şirketler için işletme kayıtlarının düzeltilmesine imkan sağlayan düzenlemeye de yer verildi.
İşletmelerimiz 2018 ile 2021 yılları için gelir, kurumlar, KDV ve gelir stopaj vergilerinde matrah ve vergi artırımı yaparak vergi incelemesi ve tarhiyata muhatap olmayacak. Artırılan matrahların vergilerini peşin öderlerse o zaman vergi aslında da %10 indirim sağlanacaktır.
Yapılandırmayla genç girişimci vergi istisna tutarı bu yıl için 150 bin liraya çıktı. TOKİ tarafından konut ihale edilen yapım şirketine damga vergisi istisnası getirilecek. Bu sayede orta ve alt gelir grubuna yönelik konutların daha uygun şartlarda üretilmesinin önü açılacak. Turizm tesislerine de 12 ay çalışmaları durumunda SGK prim desteği verilecek. Borçların yapılandırılmasına ilişkin kanun teklifi hazırlığı ise tamamlandı. En kısa sürede teklifin mecliste yasalaşması hedefleniyor.
EYT düzenlemesinde takvim netleşiyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, EYT düzenlemesi için meclise işaret etti. 1 Mart itibariyle hak sahiplerinin ilk maaşlarını alacaklarını düşünüyorum dedi. Bakan Bilgin, çalışma hayatındaki sorunların tek tek çözüleceğini söyledi.
Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi için tarih verdi. 1 Mart'ı işaret etti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin katıldığı canlı yayında soruları yanıtladı.
Çalışma meclisimizin iradesinde. EYT düzenlemesiyle ilgili beklentimiz 1 Mart tarihi itibarıyla hak sahiplerinin ilk maaşlarını alacaklarını düşünüyorum.
Bakan Bilgin çalışma hayatına ilişkin dosyaların tek tek açıldığını belirtti. Sırada geçici işçilerle ilgili düzenleme olduğunu söyledi.
Çalışma hayatındaki sorunların tamamını çözeceğiz. Şimdi sırada kamudaki geçici işçilerle ilgili düzenleme var. Taşeron işçiler de önümüzde duran konulardan biri. Onu da ele alacağız.
Bakan Bilgin, kamu işçilerine yönelik toplu sözleşme görüşmelerine ilişkin de değerlendirmelerde bulundu.
Bir çerçeve anlaşması üzerinde mutabık kaldıktan sonra her bir iş kolundaki sorunları dikkate alan bir toplu sözleşme süreci başladı. Sürecin bir an evvel tamamlanmasını istiyoruz. Emekçilerimizin taleplerini dikkate alacağımız bir hakemlik yapacağız.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı asgari ücretteki artışın enflasyonun düştüğü bir dönemde yapıldığını hatırlattı. Olağan dışı bir süreç olursa yeniden değerlendirilir dedi. Şu anda böyle bir durumun söz konusu olmadığını söyledi.
Kamu işçileri için yürütülen toplu sözleşme görüşmeleri hız kazandı. Yaklaşık 1 milyon kişiyi kapsayacak çerçeve protokolünün Şubat ayında tamamlanması bekleniyor.
Kamu işçileri için toplu sözleşme süreci işliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin yetkili sendikalarla ilk görüşmelerini gerçekleştirdi. Gündem 2023-2025 dönemi kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü. Talepler şekillenmeye başladı.
En önemli konulardan bir tanesi tabii ki çalışan işçilerin şu an itibariyle refah paylarının alınması, ücretlerinin iyileştirilmesi.
Sendikalar 2018'de kadroya geçemeyen 90 bin taşeron işçisi için kadro talebinde bulunacak.
Sürekli işçilerin en büyük beklentilerinden bir tanesi de kamu personellerine sağlanan haklar içerisinde olan tayin, becaiş, atama, eş durumu, ölüm ve vefat hallerinin de benzerlik göstermesi. Bununla alakalı da talepler yine protokol çerçevesinde dikkate alınacak.
Kamu çerçeve protokolünün Şubat ayına kadar tamamlanması bekleniyor.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ihtiyaç sahibi öğrencilere maddi yardımda bulunacak. Destek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı Başarı Teşvik Programı kapsamında verilecek. Projeyle en az 4 yıllık yükseköğretim kurumlarında öğrenci okutan ihtiyaç sahibi hanelere aylık 300 lira destek sağlanacak. Yükseköğretim kurumları sınavında ilk 500 bine giren öğrencilere net asgari ücretin 3 katına kadar, liselere geçiş sistemi sınavında %5'lik dilime giren öğrencilere de net asgari ücretin 2 katına kadar tek seferlik nakdi yardım yapılacak. Üniversiteye yerleşen ihtiyaç sahibi öğrencilere eğitim hayatları boyunca burs bağlanacak. Yol ve barınma ihtiyaçları da karşılanacak. Ek olarak sınıfındaki başarı sıralamasında ilk 3'e ve ilk 5'e girmeyi başaran ilköğretim ve ortaöğretim öğrencilerine de net asgari ücretin %60'ına kadar yılda 2 defa başarı desteği verilecek.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, projeyle öğrencilerimize devletin yanlarında olduğunu hissettireceğiz dedi. Bacaklarını kaybeden terör gazisi 3 boyutlu yazıcıyla protez koruyucu geliştirdi. Çalışmasıyla Balıkesir Teknokent'e kabul edilen Murat Dağlı, kendi tasarımı olan protez koruyucunun patentini almak istiyor.
Murat Dağlı 24 Mart 2016'da teröristlerce yola döşenen mayının patlaması sonucu iki bacağını kaybetti. 2 yıl süren tedavi sürecinin ardından 2018'de Jandarma Genel Komutanlığı'ndan emekli oldu. Sol gözünde görme kaybı da yaşayan Dağlı protez bacaklarla yaşamını sürdürmeye başladı.
Yaralandıktan sonra görevime geri dönmek istedim. Fakat mümkün olmadı. Faydalı olabilecek bir şeyler de yapmak istedim.
İki çocuk babası Murat Dağlı, protez bacaklarını daha iyi bir görünüme kavuşturmak ve darbelere dirençli hale getirmek için çalışmaya başladı. Kendi firmasını kurup 3 boyutlu yazıcı satın aldı. Koruyucu kozmetik protez kaplaması projesiyle Balıkesir Teknokent'e kabul edildi.
Benim yapmak istediğim ürün dokusal olarak daha yumuşak, insan anatomisine uygun bir şekilde kullanıcıyı rahat ettirecek, bunları dış etkenlere karşı da koruyabilecek bir ürün.
Patentini alacak kadar geliştirdiği özgün bir tasarımla şu anda pek çok engelli vatandaşımızın, gazimizin belki de hayatını kolaylaştıracak özgün bir projeyle Ar-Ge çalışmalarına devam ediyor. Biz onunla çalışmaktan çok mutluyuz.
Tasarımı için patent almak isteyen terör gazisinin asıl hedefi ise protez ayak üretmek.
Bu haberle birlikte bugünlük de İşitme Engelliler Haber Bültenimizin sonuna geliyoruz. Sevgili seyirciler, hoşçakalın.